I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Grup maçlarında çok kritik bir dönemdeyiz. Geriye kalan maçlar gerçekten büyük çekişmeye sahne olacak. Ali Kerim Öner ve ben Hasan Muslan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız. Sevgili seyirciler, Paris Saint-Germain Beşiktaş mücadelesindeyiz. Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. İkili mücadeleyi durduruyor hakem. Biraz salaş bir müdahale geldi. Biraz kontrolsüz girdi ve faul. Evet, sarı gördü. Hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncunun ismini aldı. Uzaktan ilk pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Tam ayağa enfes pas. Kaleye baktı. Bir şut.
Gol pozisyonunda çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Şutu dışarıda bulmuyor kaleyi. Golle burun buruna geldi ama yakın mesafeden kaçtı gol.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Orta mı yapacak? Hayır, şut. Şutu kalenin yanından reklam panolarına.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Uzaktan sert şut. Vuruş gol getirmedi.
Pasa yazık oldu.
Zamanında bir müdahale geldi. Topa hamle yaptı ancak rakibi bir müdahale oldu ve serbest vuruş kullanılacak. Direkt kaleye.
Müthiş gerçekten.
Oo, müthiş vurdu ve spektaküler bir gol attı. Gol Neymar. Golün adı Neymar da Silva Santos Junior. Brezilyalı yıldız yazdı golü. Paris Saint-Germain 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Çok klas tarzını gösteren bir gol attı değil mi hocam?
Evet doğru. Hasan gerçekten bu gol için ne desek az kalır. Mükemmel bir vuruş yaptı frikikten ve adeta astı topu kaleye.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor 1-0. Şut pozisyonu. Kaleye yöneldi. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı.
Bu kadar güzel bir ara pasına böyle bir muamele olmadı.
Şimdi ortaladı. Sert bir kafa. Radar vurdu ama yine olmadı. Gol gelmedi.
Takım olarak müthiş gayretliler. Bu açıkça görülüyor zaten. İleride pres yaparak ve takımca çıkarak pozisyonlara giriyorlar. Bunlardan bir gol çıkması lazım artık.
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Uzaktan bir vuruş. Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
İlk 45 dakika bu düdükle sona erdi.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Hakem duruma hakim, yakındı pozisyona ve faulü çaldı. Hakemin eli cebinde ama kart çıkmadı. O zaman <laughs> ne diye elini cebine attın? Sadece uyarıda bulundu. Hakem bile fake atıyor değerli izleyiciler. İleri oynadı. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi Neymar. Organizasyon başarılı. Evet. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Evet, bir değişiklik daha yapıyor teknik direktör ve yeni bir isim maça girecek. İkinci değişiklik hakkını da kullanmış oldu. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Affetmedi ve gol, gol, gol. Maçın son anında beraberliği yakaladılar. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleye.
Maçın son bölümlerinde tempo müthiş arttı. Keşke bir 15 dakika daha olsa da izlesek.
Savunmanın arasına pas düşündü. Bir kafa! Gol! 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 Son, son, son anda attı golü. Kimse beklemiyordu. Herkes maç böyle biter diye düşünüyordu ancak futbol böyle bir oyun işte. Kafa golü var, kafa golü var ama bu bambaşka hocam. Nefis vurdu.
Bence de.
Darbeli bir kafa vuruşu yaptı ve şık bir gol oldu. Mücadelede son bölümlere girerken üstünlüğü sağladılar. Tabii bunu korumak pek kolay olmayacak gibi. Kısa paslarla atak hazırlığındalar. Umut.
Bir orta ceza sahasına. Harika şutu ve gol! Son saniye golü bu olsa gerek. Uçtu, kuş gibi süzüldü ve enfes bir kafa vuruşu ile golü yazdı. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.